Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda bir şahıs var. Bu kim olduğunu bilmiyorum. Kim acaba? Ayakkabısını giyiyor. Neyse boş verin, gidelim biz. <laughs> Buna basıyoruz. Bu Berat. Tamam. Ay ya asansör. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sefer farklı telefon. 120 lira size.
Seyret seyret seyret.
Oo, spor.
Bu bir.
Spor.
Bu iki. Bu da. Sessiz ol ya.
Ronaldo'nun donu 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 donu.
Vallahi dayak yiyeceğim. Vallahi dayak yiyeceğiz ya.
Evet.
Kulağımın içine tükürüyor ya.
Oo, gelin. Arkadaş. Hayır dur. Yeter, yeter yapma. Bari videoda yapma ya. Aman. Devam şuradan.
Babaanne.
Ben sana yolu değil. Anne babaanne yardım.
Oğlum geri niye çekiyorsun ya?
Ben nereye çekeyim? Arkadaşlar Toros dondurmacı.
Sikibidi dom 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 yesin. Sikibidi dom dom.
Berat.
Ne at?
<laughs> Şöyle çekik daha iyi olur bari. Birine mi sokacağım ama?
Bak şimdi. Çek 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 çek. Çek.
<laughs> Oha duruşa bak. Berat ben şuraya sakız gömdüydüm. Yeter artık. Ben gideceğim. Yusuf. Anne geliyor geliyor. Anneciğim yardım et. Anne geliyor. Anne geliyor. Ben gitmiyorum.
Ya yeri çekme. Aa kaptan.
Ha?
Kaptan.
Kaptan sen mi kaptan istiyorsun?
Hı.
Külahta mı? Sen mi?
Erir merir hiç uğraşamam.
Erimiyor.
La yok yok.
Sen mi ben karışmam. Ya ne yapıyorsun? Yapma.
Oğlum o taktı.
Sen git beni tanıdık. Biraz şunu sen beni çeksen hadi.
Adamı çek.
Selamünaleyküm. Beyaz istiyorum.
Vanilya.
Abi 3 tane vanilya. Bir tane de kavun. Bir tanesi kilo şey, üç tane, iki tanesi külahta, bir tanesi kasede. Benimki de, evet, benimki de külahta olacak. Evet, 30 lira.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? İş güç.
Sos olmuyor değil mi kanka?
Olmuyor, hiç bilmiyorum.
Hiçbirinde.
Sadece ben.
Bunda da sade.
Evet.
Sağ ol, hoş geldin.
Bir tane de kavun var. O da sos. Abi de vanilyalı kapta. Olur abi. Bir tane de kase.
Sos yapayım mı?
Yok abi.
Olmaz. Ben
Düşüyor abi.
şu. Dur bekle. Üzerine pardösü mü döktüm onu?
Hı?
Pardösü mü çekeyim üstüne? Kendine iyi bak.
Kolay gelsin. Ya da boş. Evet, bir dakika boş ver. Göster dondurmanı. Berat'ın dondurması. <laughs> Benim dondurmam. <laughs> Arkadaşlar, benim dondurmam 3 boyut. Afiyet olsun be ya. Ben yiyemiyorum be ya. Bunu yiyor benim özüm.
Çek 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 çek.
Bu ağzıma kılı girdi.
Adamın kılı düşmüş.
Ne?
Adamın kılı düşmüş içine abi.
<laughs> Geçmiş olsun.
Niye gülüyorsun lan?
Geçmiş olsun yani.
Ya niye gülüyorsun?
Geçmiş olsun.
Oğlum niye gülüyorsun?
Geçmiş olsun diyorum Allah'ım mesela. Evet arkadaşlar, Berat'ın ensesine bir tane şaplak için bir like. Şaka şaka baka. Onu kır sana 100.000 dolar.
Ebesinin dedesinden çıkan babaannesi.
Ben yapardım 100.000 dolar ver ya.
Kıramazsın ki.
En fazla bir yıl hapis. <laughs> Aha ya gene ha, garaj mı?
Lan ne şey bir dondur kokmuyor ya. 500 parçaya ayır. Azıcık kötü.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı bildirirler. Lirililerle. Berat bak hele bak. Şu dükkanı yine değiştiriyorlar bak hele bak. Tum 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 sahur garajı açıyorlar.
Nereye?
Şuraya. Tum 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 tum. Selam Kur'an'ı. Arabayı niye çekiyorsun? Seni çekiyorum. Bu da bizim araba. Şu da Berat. Şu bizim araba Toros. Şu Berat. Şu araba. Şu Berat. Şu kapı. Şu araba. Şu koltuk. Şu koltuk. Çıkma yeri. Arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte <laughs> kafamı şuna vurdum.
Kaçın lan?
<laughs> Kafam.
Kesin kesin. Kafam gitti.
Oo! <laughs> Biz kafa. Dur bir kapat, bir kapat.
Çektin mi orayı? Çektin mi orayı?
Çektim. Bir dakika kapat, kapat. Arkadaşlar Backrooms'a gitmek isteyenler bunu yapabilir ama yapmayın.
Oğlum bu ne lan?
Bak. Du, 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 du.
Aç şunu hadi.
Du, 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 du.
Oğlum bir şey değil mi? Bu aşının içinde korona bile olabilir bu arada.
Senin kafan.
Ben çay kaşığıyla yiyeceğim. Şuna bak hele. Şu tüye bak.
Ben çay oğlum evde 30 tane dondurma kaşığı var, sen onlarla ye.
Hadi göğ deyip bitiriyoruz. Asansör için.